Merhabalar, yirmi Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi haftayı değerlendirmek ve önümüzdeki haftaya bakmak için e, analizlerimize başlıyoruz. Dolar T L ile başlıyoruz. Şimdi solda saatlik grafik, sağda dört saatlik grafik. Burada gördüğümüz gibi, hatta bunu günlüğe de çevirelim, bir uzun vadeyi görelim nerelere geldik. Ee, gördüğümüz gibi sekiz buçuktan başlayan düşüş bu hafta içerisinde altı doksan seviyelerine geldi. altı seksen beş ve, ve oradan tepki verdi ama hala şu anda işte altı doksan altılarda e, bir yerde kapattık haftayı. altı seksen beş seviyesi konuşuluyordu. Oraya artık geldik sayılır. Ee, daha da gideceğimiz yer var gibi. Ben e, uzun süredir söylediğim gibi altı yetmiş seviyesini önemsiyorum. altı yetmiş seviyesi Haziran iki bin yirmide gördüğümüz e, düşük seviye. Daha önce e, yedi yirmi beşleri görüp Nisan-Mayıs iki bin yirmide e, geri çekildiğimiz nokta altı yetmiş seviyesi. Burasını hedef olarak ben esas olarak görüyorum. altı seksen beşi değil. Hmm, Buraya doğru dolayısıyla bir hareketin sürmesini bekliyoruz. Ee, daha yakından bakacak olursak bu harekete karşı ne zaman bittiğini düşünebiliriz dersek yedi sıfır beş ki burası geçen hafta içerisinde on yedi Şubat'ta çok kısa süreliğine görüldü. Bir saatlik çubukta yükseğin bunun üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz ama hiç saatlik kapanış bile üzerinde olmadı. Burası ilk e, uyarıcı nokta olmalı. Çok agresif e, T L lehine pozisyonlar kaldıraç taşınıyorsa burasını bir e, stop olarak kullanabiliriz. Ama esas olarak uzun vade yatırım olarak acaba dönüş başladı mı, dolar lehine geçiş başlamadı mı diyeceğimiz yer yedi on beş seviyesi. yedi on beş seviyesi aşılmadıkça e, T L lehine pozisyonların değiştirilmesi için bir neden göremiyorum. Yatırım amaçlı gidiliyorsa. E, dolar T L'de dolayısıyla aşağı yönde baskının süreceğini düşünmek lazım. İkinci olarak e, ons dolara geçelim. Ons dolar için e, önemli bir haftayı kapattık. Hafta kapanışı bin yedi yüz seksen dört seviyesinde oldu. Hafta içerisinde bin yedi yüz altmışları gördük. Şöyle biraz geriye doğru çekilip bakarsak bin yedi yüz altmış neden önemli? bin yedi yüz altmış çünkü yirmi yedi Kasım tarihinde gördüğümüz düşük seviye. Ee, buranın da aslında çok hafif gün içinde yine dört saatlik çubukta gördüğümüz gibi çok kısa bir süre bu on sekiz Şubat'ta Altına çok kısaca düştük. Sonrasında hemen üstüne çıkıp kapattık. E, haftayı da bin yedi yüz seksen dörtte gördük. E, bunun, burası kırılırsa, ki kırılmış sayamayız. Çünkü burası e, hep söylüyoruz, e, yüzde elli geri alım seviyesi. Nerenin geri alım seviyesi? Biraz yine günlük seviyeye geçip bakalım. Eğer siz Mart diplerinden bir, Mart'ta Covid'in ilk ortaya çıktığı dönemden bir Fibonacci çizgisi başlatırsanız bunun yüzde elli gerisi çekilimi bin yedi yüz altmışa denk geliyor. Burası daha önce de sekip tekrar bin dokuz yüz altmışlara çıktığımız nokta. Dolayısıyla buranın böyle saatlik bir çubukta düşük olarak veya dört saatlik çubukta düşük olarak e, ihlal edilmiş olması çok bir şey ifade etmiyor. Uzun vadeli trendleri de etkileyeceği için burası bir aslında bir karar noktası ve çok kolay geçileceğini düşünmüyorum. Ee, önümüzdeki hafta önemli olacak. Kısa vadede bin sekiz yüz beş on seviyelerinin tekrar geri kazanılması kısa yönlü baskının aşağı yönde baskının azaldığı yönde değerlendirilebilir. Ve e, bir iki kişi söyledi ama eğer ki şöyle bir hareket olursa, onu çizerek de göstermek istiyorum. Eğer şöyle bir hareket olacaksa yukarıya doğru, o zaman e, burada ikili bir dip oluştuğu yönünde söylemleri de duymaya başlayabiliriz. Böyle bir şeyin tabii oluştuktan sonra konuşanlar olacaktır. Ee, çok e, şu an için çok geçerli değil, sadece bir ihtimal olarak söylemek lazım. Yine de aşağı yönde baskının önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle bakın şurada daha uzun vadeli ve daha kısa vadeli iki tane yüzde otuz sekizlik Fibonacci seviyesi çakışmış durumda. Bu da çok önemli. bin sekiz yüz otuz beş seviyesinden geçiyor bunlar. beş aşağı beş yukarı koyarsak kabaca bin sekiz yüz otuz kırk aralığı çok önemli bir direnç haline gelmiş durumda. Daha önce bunu bin sekiz yüz elli olarak söylüyordum, e, söylüyorduk, görüyorduk çünkü. Ama şu anda e, bin sekiz yüz otuz beşten geçiyor bu seviye. Bunun üzerine çıkmadan yatırım amaçlı ons altın almak bence halen e, önemli, aşağı yönde risk taşır. Yani çok akıllıca bir iş olacağını düşünmüyorum. E, dolayısıyla burada da beklemek lazım gerekir diye düşünüyorum, eğer altın almaya niyetimiz varsa. Hemen bir gram altına da bakalım. Gram altın ne durumda? E, iki bacağını incelemiş olduk. E, ikisi de aşağı yönde olduğu için burada da durumun pek parlak olmadığı gözüküyor zaten. üç yüz doksan dokuz seviyesinde kapattık. Hafta içi üç yüz doksan beşi görmüşüz. E, çok sert bir aşağı trend var, görüyoruz. E, yukarıki seviyenin beş yüz kırklardan geldiğini görürsek, düşünürsek çok önemli bir E, düşüş bu aslında. Bir sonraki Fibonacci seviyesi üç yüz yetmiş seviyelerinde. E, gram altının teknik analizi iki farklı noktadan, iki farklı bacaktan oluştuğu için e, ben açıkçası çoğu insanın tersine, çoğu insanın tersine diyorum. Bu önemli. E, aslında çok daha stabil olarak çok daha tekniğe uygun bir e, yapısı olduğunu düşünüyorum. Zaten geriye dönük incelediğimizde bunu daha net görmek mümkün. E, sadece tek bir etkene bağlı değil, iki farklı değişkene bağlı olduğu için e, daha bir gürültüleri kısma e, eğiliminde, yani grafikte oluşacak ufak tefek e, sert hareketleri elimine etme şansı oluyor. E, burada da gördüğümüz yatırım amaçlı şu anda altın almak için herhangi bir neden göremiyoruz. Ta ki şurada dört yüz otuz seviyeleri en azından geri kazanılana kadar. Bunu da aşağılara çekebiliriz Fibonacci seviyelerini ama bu biraz e, macera olur. Yani yatırım amaçlı ise dört yüz otuz şu an için gözüken seviye e, önemli olacak e, altın yönünde düşünmek için. Şimdi Euro dolara bakalım. Euro dolarda yatay seyir sürüyor. Bunu bir iki haftadır tekrarlıyorum. E, bir yirmi bir yetmiş ile şurası bir yirmi yetmiş arasında çok kabaca iki önemli Fibonacci seviyesi var. Bunların arasında yatay seyir aşağı yukarı çok kabaca bunların arasında sürüyor. Bir kere bir on dokuz yetmişlere kadar düşmüştük ama şurayı gördüğünüz e, şekilde bir süre daha bu yatay trendi sürmesini bekleyebiliriz. E, bunu nereden söylüyoruz? Şunu da göstermek istiyorum. Haftalık pozisyonlanmalara baktığımız zaman e, özellikle Euro pozisyonlanmasının son e, elli iki haftanın, yani son bir senelik e, en yüksek dolar aleyhine olduğunu görüyoruz. E, daha yüksek pozisyonlanmaları oldu tarihi olarak e, Euro'nun dolara karşı ama şu anda Amerikan dolarına karşı Euro'nun pozisyonlanması oldukça yüksek e, Euro lehine. Dolayısıyla yukarı gitmesi için de e, şu solda gördüğünüz gibi e, biraz itici güç zaten maksimum e, gaza basılmış durumda, itici gücün ekstra sağlanması e, şu an için çok kolay olmayacak gibi. Çok ekstraordiner bir e, durum olması gerekir. E, bu da şu anda gözükmüyor. Bence burada aşağı yönde bir e, düzeltme çok daha olası yukarı yönde hareketin devamı için. Bekleyip göreceğiz.
E, piyasanın her enstrümana karşı doların aleyhine olduğu, e, doların aleyhine, e, dolar kısa pozisyonda e, olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu kadar yüksek pozisyonların çözülme riskini her zaman açıktır ve sert düzeltmeler olması beklenmeli. E, bunu tabii bütün yatırım görüşlerimizde, yatırım pozisyonlarımızda bir e, rezerv olarak tutuyoruz. Yani dolar T L pozisyonunda da ons altın pozisyonu varsa altın lehine, orada da e, doların hareketini mutlaka takip etmek gerekir. Ne olacağını birlikte göreceğiz. Bir de gümüş fiyatına bakalım. Ons gümüş fiyatı burada yirmi yediler üzerinde tutunmaya devam ediyor. Burada e, söylememiz gereken grafik olarak kötü gözükmese de bir ciddi bir yatay geçiş var. E, şöyle günlük grafiği açacağım. Sağda gördüğümüz e, şu alanda, yani yaklaşık olarak Ağustos'ta gördüğümüz zirve ile bugüne kadar çok e, büyük bir tepe formasyonu oluşmuş gibi. Buna dev bir flama formasyonu da diyebiliriz ki kırılması durumunda, otuzların üzerine çıkılması durumunda yukarı yönde de çok sert hareket olabilir. Ee, diğer enstrümanlardan ayrışamıyor gümüş. Yani altının, yani büyük abisinin e, gücünü hissediyor. O, o yukarı gitmeden gümüşün de gitmesi çok kolay olmayacak gibi geliyor bana. E, ve altında daha fazla e, düzeltme gelirse, aşağı yönde bir düzeltme başlarsa gümüşün de arkasından e, düşmeye başlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla sadece gümüşe bakarak bu konuda da, yani bu alanda da yatırım yapmak çok doğru değil gibi geliyor bana şu aşamada. Amerikan on yıllık faizlerine bakalım. Yine o da bir otuz dörtlere geldi. Bu önemli bir seviye. Çünkü daha önce bir videoda paylaşmıştım. Ee, Mart ayındaki ilk Covid şokundan sonra sıfır nokta üçlere düşen faizin e, tepki olarak bir yirmi yedilere çıktığını, oradan tekrar aşağı düştüğünü görmüştük. bir otuz dört e, oldukça yüksek sayılabilecek bir nokta ve artık tırmanış noktamız, tırmanış e, hızımız bir kırk beşlere doğru devam edecek e, olabilir. Yani Covid öncesi seviyelere gelebilir. E, bir kırk beş seviyesi niye önemli? Covid öncesinde de ekonomilerde sıkıntı vardı. Şurayı görürsek, şurası Covid alanı. Covid alanından e, geriye doğru zaten bir düşüş trendinde olan Amerikan faizlerini görüyorduk. on yıllıkları e, bir altmış bir elli arası.
Buralar zaten sıkıntıda olan ekonominin faizleri. Burada daha fazla e, yükselmesi mümkün olacak mı? Eğer yükselirse e, hisse senetleri üzerinde ne gibi bir baskı olacak? E, görmemiz gerekiyor. Bence etkilenmesi mümkün hisse senetlerinin e, olumsuz etkilenmesi. Çünkü zaten yüksek değerlemeler içerisindeyiz. Derken bu hisse senetlerine de bir bakalım S and P Future'larına. Sağda gördüğümüz dört saatlik grafik. Küçük bir tepe formasyonu gibi. Bunu saatlik grafikte de görüyoruz. Ee, belki bir omuz baş omuz düşünülebilir ama çok e, kısa vadeli bir görüş olur. E, kırılması mümkün. Zaten düzeltmeyi bekliyoruz. Yani kırılsa ne olacak? Düzeltmeyi zaten bekliyoruz ama yani yükselen trend bitti demek için buradan aşağı üç bin yedi yüz ellilere kadar bir kırılma ve burada biraz vakit geçirme gerekmesi gerekecektir. Yani bu da buradan yüzde yüz elli puan gibi şu bulunduğumuz noktadan düşüş gerekir. E, o da yaklaşık yüzde dört, yüzde beşlik gibi bir düzeltme olur. E, bunun zaten etkilerini e, diğer e, enstrümanlarda da görürüz, özellikle dolarda. Yani şu anda bir yavaşlama var Amerikan hisse senetlerinde de. Ama henüz e, parti bitti demek çok mümkün değil gibi gözüküyor. Evet, teşekkür ediyorum. Bu haftalık da bu kadar.